Evet, öncelikle teşekkür ederiz. Siz de tam bir sezon boyu sürekli takip ettiniz. Sizin de emeklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Başakşehir Futbol Kulübü tabii bugünkü maçta özellikle ilk yarı biz daha baskın, daha iyi oynadık diyebilirim. İkinci yarıda Trabzon daha baskın ve daha iyi mücadele etti diyebilirim. Ama iki takım için de güzel bir maç oldu. E, bizim DNA'mızda Avrupa her zaman var. Bu takım 8 sezon 7 kez Avrupa'ya giden bir takım. Yani bu demek oluyor ki hiç 7 sezon 5. olmamış bir takım. Bence bu şampiyonluk kadar kıymetli bir değer. Dolayısıyla ben başta teknik direktörümüz Emre Belezoğlu olmak üzere yardımcı hocalarını, kaptanlarımız, oyuncularımız hepsini kutluyorum. Bizim bu önemli mücadelemiz, bugünkü mücadelemizden çok... Daha sezon başından beri gerçekten güzel bir mücadele oldu. Ve Avrupa'ya gitmeye hak kazandık. Onun için bu maçın bizim için de önemi çok iyiydi. Ben aynı zamanda da bizim Avrupa'ya gittiğimiz için oyuncuları tebrik ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de Trabzon'a başarılar diliyorum. E biliyorsunuz yani bizim Avrupa'ya gittiğimiz dönemde hep puan toplayan takım olduk. Dolayısıyla orada da inanıyorum ki bizim Avrupa hedefimiz her zaman öndedir. Yani ligden bile öndedir. Onun için inşallah orada da e, zorlayabildiğimiz kadar üst e, zirveye doğru çıkmaya çalışacağız. E, önümüzdeki maçların çoğunu almak istiyoruz. Ama futbol, hazırlanacağız. E, sezonu iyi geçirip, planlayıp, e, inşallah önümüzdeki sezon Avrupa'da iyi bir yerde bitirmek istiyoruz. Sayın Başkan, Haziran ayında bir genel olacak Türkiye Futbol Federasyonu için. Hristiyan'da şöyle bir iddia var, Göksel Gümüş başkan adayı olmak istiyor diye. Böyle bir arzunuz var mı? Başkan olmak istiyor musunuz? Değerli arkadaşlar, ben yaklaşık 17 yıldır Türk futbolunda kulüp başkanlığı, Türkiye Futbol Federasyonu birinci başkan vekilliği, 3,5 yıl kulüpler birliği başkanlığı yaptım. Dolayısıyla sağ olsunlar bugüne kadar tüm kulüp başkanlarımızın genelinde böyle bir teveccüh gösterdiler. Hep talep ettiler ama benim şu anki yoğunluğumun, enerjimin tamamı hem kendi sanayici olduğum için oraya yoğunluğum hem de kulübüme Zaman ayırmayı karar verdim. Dolayısıyla e, federasyon başkanı adaylı düşünmüyorum. Ama aday olacak arkadaşı da Türk Futbolundaki e, bence azalan hatta kaybolan güven ortamını tekrar sağlayabilecek iyi bir isim e, oluşursa inşallah o zaman da Başakşehir Futbol Kulübü olarak destek vereceğimizin e, veya vermeyeceğimizin fikrini söyleriz. Adaya bakacağız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun.